Oo.
Wow. Wow. Wow.
Biohazard container located.
Ne haber?
Eyvallah.
Niye dönemiyorum?
What the fuck Ece?
Bununla ilgili yorumumu sonra yapacağım.
Ben, ben, ben,
Abi o neydi?
<laughs> Gördüm.
O neydi?
Adam dolaba girmiş abi. Ece'nin önünden geçti.
Abi adam dolaba
Adam sıkmadı, tamam mı? Spotlandım.
A few moments later.
Oo, yandan.
One eternity later.
Senin ağzına sıçayım oyun ya.
Activity. Resume securing the container once the
Böyle yap.
Böyle yapabiliriz.
Op four last stop standing.
Huhuhu.
Secure the biohazard container.
Ay pardon. Ay ay.
Aa!
<laughs> Çok hızlı.
Gördüm gördüm onu.
Refleks. Vallahi refleksim birden şey yaptım.
Ya.
Barricade the room.
Aa!
Abi çok korktum.
Eli! Eli!
Ay,
Ne haber? Hayır olmuyor bu arada onlara basınca.
Aa!
Değiş.
abi.
Onun arada gidiyor mouse öyle ya.
Ulan kafama geliyordu, önümden geçti, çok korktum.
Drone located the biohazard container.
<laughs> Yere yat.
<laughs>
Onlar karşıdan mı konuşuyor?
Hayır, biri İlkay.
Diğer karşıdan konuşabiliyorlar mı?
Hayır, İlkay o İlkay.
Hayır ama az önce biri konuştu.
Ece,
Tamam adam. Ati gitti ya.
Ati mi gitti?
Hmm.
<laughs> Şey, Siege oynayacağız. Gelsen sen de.
<laughs>
<laughs>
Ece altı da alabiliyorlar, yedi de.
Ya, üf, abi ya yeter ya.
Ay İlkay ya üf, tamam be.
İlkay'ı da kicklesek.
<laughs> Ne gülüyorsun?
Ben anlamadım başta.
O kadar bir şey yok.
Kaldı.
Kahkaha attı.
Zaten öylesine kick. Allah bu daha komik ya. <laughs> Bu daha
Hayır, geri zekalı bir nasıl gülüyor?
Abi Ece'nin bunu Ece'nin bunu ciddiye almış olması daha komik. <laughs>
Allah'ım ya.
Yok be oğlum ya.
Burnum akıyor.
<laughs>
Ay gerçekten çok komik ya.
Ya susar mısın?
Allah hepimizin tadını tatmasın.
Kızın burnunu akıyor. Gerizekalı.
Ya bu buraya nasıl yetişmiyor?
Biohazard container has been located.
Allah'ım kafayı yiyorum. Bu niye yetişmiyor buraya?
Tamam, senin petin de o.
No, keep it secure.
Puan buldum baba.
Ten seconds left. One op four remaining.
No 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 no. Abi çok korktum.
Helal be.
Abi çok korktum. Abi çok korktum.
Container once the threat is neutralized.
<laughs> Abi ne yapıyorsunuz? <laughs>
<laughs>
Burnu öldü. Ben neye şahit oldum az önce Ece? Ece ben az önce neye şahit oldum?
Abi Allah'tan adam kör ha.
Defuser in place.
Nice.
One op four remaining.
Nice.
Defuser located. Disable it.
Abi o kadar iyi gitti ya.
Ay!
Aa, ne yapıyorsun?
Lan famous!
Adamı da öldürüyordun kendini.
Friendly disabled the defuser. Mission successful.
Korktum lan.
Mesut'ta.
Oo, burada burada.
Mesut'un orada.
Aa.
Ece arkalarsın oradan atlarsa. Sol.
Ay Mesut'u vuruyordum. Ay!
Şimdi ölebilir miyim?
Op four located a bomb. Protect it.
Neler oldu ya orada?
Ha, bizim adam öldü. Bizim adam öldü. Nereye öldü?
Ece geçemedi. Ece kaldı.
Bizim adam öldü.
Hiç geçemeyeceğim zannettim.
İyi misin?
Öldü. Öldürdüler.
Öldürdüler.
Aa!
Nice.
Random tarıyor. Abi.
Hemen geri çık.
Yürüyorsun evet.
Yürüyor mu?
Evet yürüyorsun.
Abi.
Tamam biz seni yönlendiririz. Öyle adam vuracaksın tamam mı? Gel gel. Gel. <laughs> Gel. Bak sağa dön azıcık. Azıcık sağa dön. Biraz daha dön. Sağ. Yürü yürü. Çok döndün çok döndün. Azıcık sol yap. <laughs> Sol geri gel. <laughs> Geri gel.
Bu tarafa. Hayır hayır hayır. Durur musun bak? Sadece sadece yönlerime, sadece yön verdiğim şekilde ilerle.
Nereye durayım? Durdum. Tamam.
S- azıcık sağa dön, azıcık. <laughs> Devam et, ilerle. Koş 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 dümdüz. Azıcık daha sağa dön, koş. Yok. Senin mermilerin hiçbir şekilde gelmiyor şu an yere. Sen başka bir yerde sıkıyorsun şu an.
Peki bu?
Aa, yapma onu, yapma onu. Bombalı bir şeyler al.
İlkay bomba al.
Var bende.
Bombalı. Hemen hemen hemen.
İlkay bombanı unutma İlkay.
İlk ilk yapacağın şey bombayı patlatmak, tamam mı? Yeter.
Secure the area.
üçe basıyorum.
Keep the bombs protected.
Aa! <laughs> Kafama geliyordu, ne yapıyorsun?
Üstlerinden atlayabilir miyim?
Hı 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 hı.
Orada kaç kişi var?
Yapabilirsin. Aa, çok. Uhu, Ece. Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Benim benim öldüğüm yer.
If you remain in this zone, you will be
Benim öldüğüm yer. Benim öldüğüm
Hı. Dur bomba atayım ben de.
Bu odada. Bu odada.
Ece gitme, sola gitme, sola gitme. Ece sola gitme dedim Ece. Ece daha kaç kere söyleyeceğim sola gitme diye.